Ay.
Ama dişim yok.
Isıracak mı? Aa, dişim yok. Aa, kıyamam.
Aa. O zaman o da yalasın.
Kıyamam. O zaman o babasın sen, onun yerine sen ısır.
Ya ne alakası var?
Kesin.
Yok ya, ne alakası var?
Ben hayatımda böyle saçma bir şey görmedim ya.
Ben böyle bir şey görmedim. Sen gördün mü?
E ne yapacağız?
İyi bari bir ısırık alayım.
Tamam ben ısırırım.
Sayılır ama bir ısırık alsam.
Sayılır anneciğim. Ay benim de dişi yok ya.
Hadi.
Ay kuzum benim.
Çıkabilirim.
Düştü dişi de oradan çıktı.
Düştü. Üç tane kaldı, onlar da buna gitmesin.
Evet. Aynen.
Var ya.
Ee şimdi Vera.
Oo.
Oo!
Bundan sonra soğan biraz az ağzına. Soğan biraz az yemiş. Puh! Ağzına sıçtım vallahi, nereden bulmuşlar bunu?
Güzelmiş ha. Kabuğu olmasa.
Kabuklu kabuklu. <laughs>
Valla. Hmm.
Vallahi yedim.
Al canım benim.
Gözleri yaş.
Yemin ediyorum.
O da senin e, ısıramadığın neydi o? Çipitinin mamasını. Kedi mamasını ısırdı mesela yani.
Dişim yok diye ısıramıyorum ki.
Ama dişin yok ya. Ona rağmen yaladı falan yani. Çok başarılı. Gerçekten ben üçünüzü de ayrı ayrı tebrik
Ne anlatıyorsun ablacığım?
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
ediyorum.
Altını kime veriyorsun şimdi?
Altın bana gelsin.
Altın. Canım benim ya. Elif'le İpek'in hakkı şu an o görünüyor. Al. Evet işte gördüğünüz gibi bu şekilde. Yani Mert'cim senin sadece bir tane eksin var.
Ne?
Çocuklar bu konuda çok iyilerdi.
Ama çok iyi yarıştım be.
Ama yine de iyi ilerledim.
Çok iyi ilerledin. Bravo.
Ama diyorsanız ki biz babamızla gram...
Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.